Buyurun.
Meclisteki NATO oylamasına katılmamanız çokça tepki çekti. Bununla ilgili Enver Aysever'e katıldığınızda programda şunları söylüyorsunuz. Oylamanın olduğu gün apar topar meclis gündemine getirildi. Görüşmenin yapılacağı bilgisi bizde yoktu diyorsunuz. Daha sonrasında Türkiye'de tek sosyalist parti biz miyiz? Biz değiliz. Oylama öncesinde Türkiye'de bir tane eylem yapıldı mı? Bir tane açıklama yapıldı mı diye bir söyleminiz var Enver Aysever'e katıldığınızda. Haberlere baktığımızda oylamanın yapılacağı gün ve öncesindeki günlerde bununla ilgili haberler yapılmış. Oylama bugün yapılacak diye bir haberler var ve Türkiye Komünist Partisi otuz Mart'ta, Türkiye Komünist Hareket yirmi Mart'ta, T K P bin dokuz yüz yirmi on yedi Mart'ta, Sosyalist Cumhuriyet Partisi yirmi Mart'ta meclisteki NATO oylamasına karşı açıklamalar yayınlamışlar. Sizin bu Enver Aysever'deki söylemleriniz çelişki değil mi? Mecliste NATO oylamasının olduğunu siz bilmiyor muydunuz? Nasıl bilmiyorsunuz? Teşekkürler.
NATO meselesi kaldı. Zaten NATO'ya karşı olduğumu söyledim. Daha önce NATO'ya karşı olduğumuz için bayağı bir linç edildiğimizi de söyledim. Bu dört buçuk yılda neyi yapamadığına üzülüyorsun diye sorulduğunda o NATO oylamasına yetişemediğime gerçekten çok üzülüyorum. Ve böyle hani sürekli gözümün önünden geçiyor film şeridi gibi, meclisteki odama yetiştim, oradan oylamaya yetişemedim. Öyle bir şeyle kaçırdım. Çok kötü. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar. A K P böyle bir parti. Yani bunu kaçırmak istiyor, tartıştırmamak istiyor, konuşturmamak istiyor. Ben mesela sabahın beşinde meclise yetiştiğimizi hatırlarım. Yani İstanbul'a dönmüşüz. Barış çılgınca araba kullanarak bizi tekrar meclise yetiştirdi. Bir tane işçilerin işsizlik fonunu patronlara aktaran bir yasa için ve sabahın beşinde yetiştik. O zaman şansımız yaver gitti, yetiştik ama buna yetişemedik. Çok üzgünüm. Takdir edersiniz ki iki yüz yetmiş altı evetle çıkan yasada bir hayır oyu olsa ve o bize ait olsa ben bunu çok isterdim. Ama yetişemedik. Buradan şu derse çıkarttık. dört kişi yetmiyor. on dört olmamız lazım. yirmi dört olmamız lazım. Yani daha fazla olacağız ve buna yetişeceğiz. İkincisi şu değil dostum. Türkiye solu, sosyalist hareket açısından yazılı pek çok şey var. Takip etmek bunu mümkün değil. Ama ben orada kendimizi de katarak söylüyorum. Diyelim ki Erkan Baş ya da dört tip milletvekili gidip hayır oyu verseydi de Türkiye solu açısından, bu ülkedeki tüm yurtseverler açısından, bu ülkenin bağımsızlığı isteyen herkes açısından yine de bir eksikliği göstermemiz gerekirdi. Türkiye NATO'ya girerken Beyci Hanımlar bildiri dağıtıyorlar, Barışseverler Cemiyeti kuruyorlar falan. Hani öyle bir gelenekten geliyoruz. İşte altmışlı yıllarda bunun üzerine Türkiye'de sosyalist hareket kendisini inşa ediyor. doksanlı yıllar, iki binler Türkiye solu nedir diye solcu herhangi birisine sorsanız anti-emperyalist yurtsever bir harekettir diye tarif eder kendisini. Hepimiz adına söylüyorum, kendimiz de katarak söylüyorum. Normalde NATO genişlerken tüm dünyada solcular, sosyalistler, ilericiler buna karşı sokaklarda olmalı. Hatırlarsınız İstanbul'da NATO kongresi yapıldığında günler süren eylemler örgütlemiştik. Bir öz eleştiridir bu söylediğim. Hiç kimseye itham etmiyorum.